Herkese merhaba. Arkadaşlar nasılsınız? Önceki derslerimizde arkadaşlar sahih fiillerin nasıl çekimleneceğini size ayrıntılı bir şekilde anlattım. Sahih fiiller bu şekilde tamamlanmış oldu. Bugün arkadaşlar mutel fiilin çekimini başlıyoruz. Mutel fiilin arkadaşlar dörde ayrıldığını ben size fiillerin yapısını konusunu anlatırken göstermiştim. Mutel fiil arkadaşlar ne demekti? İçerisinde illetli harf olan fiillere deniliyordu mutel fiil. Mutel fiilin ilk ayrıldığı kısım arkadaşlar misal fiil adını alıyordu. Misal fiil. Misal fiil neydi arkadaşlar? Fiilin ilk harfinin illetli harf olması demekti. Arkadaşlar bu illetli harfler ya vav ya da y olacak. Elif arkadaşlar olduğu zaman mehmuz fiile giriyor. Bu nedenle misal fiilde mutlaka başta ya vav ya da y harflerinden birisinin olması gerekiyor. Eğer ki misal fiilimiz vav ile başlıyorsa buna misali vav adı veriliyor. Y ile başlıyorsa arkadaşlar misali ya adını alıyor. Misali vav arkadaşlar genellikle misali ya'dan arkadaşlar daha fazla kelime içeriyor. Y harfiyle başlayan çok fazla fiilimiz yok. O yüzden size misali vav'dan bir tane örnek vereceğim ilk başta. Hemen başlayayım şimdi misali vav'ın örneğine. Aynı şekilde çekimleri yapılıyor zaten. Misal fiilin de hatta bu V, Y ile başlayan misal fiilde arkadaşlar aynı önceki gördüğümüz fiillerin çekimleri gibi olacak. Sadece görmeniz açısından ben tablo şeklinde size sunmaya çalışıyorum tekrardan bunları. Ve size de tekrar olmuş oluyor. Şimdi tekrardan hemen zamirlerimizden başlıyoruz. İlk zamirimiz huve, huma, hum. Vaade. Vaade söz verdi. Huma'da arkadaşlar çekimimiz nasıl olacak? Bu ikisi söz verdi. V, E, Da. Evet, elif getirdik. Hum'da vav ve elif getireceğiz değil mi? Onlar söz verdi anlamını elde etmek için. Vaadu.
Onlar söz verdi. Bu işi yapan kişiler erkek arkadaşlar. Şimdi müennes haline geçelim. Hiye, o, huma, o ikisi, hunne, onlar. O söz verdi, bayan. Vaadet. O ikisi söz verdi, yine bayan. Ve'adeta. Onlar söz verdiler, yani bayanlar. Vaatne. Ente. Müzekker. Ente. Entuma. Siz ikiniz. Entum. Sizler. Müzekker kısmı şimdi. Sen söz verdin. Vaadte. Vaadte. Siz ikiniz söz verdiniz. Vaadtuma. Sizler söz verdiniz. Vaadtum. Bunları yapan kişi de erkek. Enti. Entuma. Entunne. Sen söz verdin. Bu sefer bayan. Vaati. Siz ikiniz söz verdiniz. İki bayan. Vaatuma. Sizler söz verdiniz. Vaattunne. Vaattunne. Ene. Son zamirlerimize geliyor şimdi. Ene. Nahnu. Nahnu. Ben söz verdim. Vaattu. Biz ikimiz söz verdik. Vaadne. Bizler söz verdik. Vaadne. Misal fiilin, misali vav fiilinin mazi çekimi, yani geçmiş zaman çekimi arkadaşlar bu şekilde. Size tahtayı yakınlaştırayım yine. Ne olur ne olmaz.
Va'de, va'da, va'du, va'det, va'deta, va'dne, va'atte, va'attuma, va'attum, va'atti, va'attuma, va'attunne, va'attu, va'adne, va'adne. Arkadaşlar çekimi bu. Birkaç tane de cümle içerisinde örnek verelim size. Daha anlaşılır olması amacıyla. Bakalım nasıl kullanacağız zamirlere göre va'de fiilini. Evet. Eğer müzekker tekillerde kullanmak istiyorsak, yani o söz verdi. Arkadaşlar bir erkekten bahsediyorsak o zaman bizim mutlaka vadeyi kullanmamız gerekiyor. Vade Ali. Ali söz verdi. İle e a ahihi. Ali erkek kardeşine söz verdi. Bakın Ali müzekker ve tekil olduğu için huve'ye denk geliyor gizli zamirinde. O nedenle vaade fiilini kullandık. Ama Ali yerine kardeşine söz verdi dediğimiz kişi kız olsaydı arkadaşlar, söz veren kişi, o zaman da vaadet fiilini kullanacaktık. Çekimini kullanacaktık. Vaadet Zeynep. Zeynep söz verdi. Kime? İle erkek kardeşine. Ahihe. Ahihe. Zeynep kardeşine söz verdi. Bakın çekimi arkadaşlar, fiil çekimini zamire göre yapıyoruz. Onlar söz verdi dersek bayanlardan bahsedeceğiz. Vaadne. Onlar söz verdi. İle İle ailetihunne. Vaadne ile ailetihunne. Onlar söz verenler, onlar söz verdi. Kime? Ailelerine. Buradaki onlar arkadaşlar bayan olduklarını şuradaki nundan anlıyoruz ve bir önceki harfinde cezimli olmasından bayanlara ithaf edildiğini anlıyoruz. Bayanlar ailelerine söz verdi. Onlar anlamına gelen çekimimiz de bu şekilde yapılıyor ama bayanlarda. Eğer ben söz verdim demek istersek ne diyeceğiz o zaman da? Hemen enedeki çekimi kullanacağız. Ve'tu. Ben söz verdim. İle uhti diyelim bu sefer kız kardeşime. İle uhti. Evet. Ben kardeşime, kız kardeşime söz verdim. Bu şekilde arkadaşlar fiilleri kişi zamirlerine göre bu şekilde çekimliyoruz. Umarım faydalı bir ders videosu olmuştur. Arkadaşlar beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar ders hakkındaki yorumlarınızı arkadaşlar bekliyorum. Bir sonraki dersimizde mutel fiilin diğer kalan fiillerini de çekimleyeceğiz. Bu şekilde mazi fiili arkadaşlar bitireceğiz. Daha sonra diğer fiil çekimlerine başlarız. Diğer zaman fiil çekimlerine. Zaten Arapçada sadece iki tane çekim var. Mazi ve muzari fiil çekimi. Bunları bildikten sonra gelecek zaman o zaten çok kolay bir şekilde elde ediliyor. Şimdi dersimiz bu kadar. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi Arapça öğrenmeler diliyorum. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Görüşürüz.